Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Bu yanımdaki pembe kıyafetli olan da benim kuzenim. Bu da benim.
Evet.
Arkadaşlar vektör gibi gözüküyoruz değil mi?
Selam arkadaşlar.
Şimdi hadi oyuna başlayalım.
Hazır. Hadi başla.
Başladı, başlıyor.
Aa, arkadaşlar mikrofonu da açacağız. Takımı. Bakalım. Bir, bir, bir videodayız diye söyleyeceğiz. Hmm, ne olacak bakalım. Takımı açalım biz arkadaşlar. Takımın baba bayası Türk.
Evet abi, bugün win almaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün win almaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar.
Alabilirsek alacağız. Alamazsak yapacak bir şey yok artık.
Bismillah diyerek arabanın üstüne at. Allah. Hmm.
İndim.
Biz bir, bir gün buraya geldik. Nasıl? Aa, canlandırma yer, yeri değil mi buraya?
Evet. Arkadaşlar canlandırma yeri bulduk.
Dur. Benim, benim ilk silahım pompalı oldu. Ve çok az mermisi var. Kaskımı da takayım. Allah.
Bana da bıraksaydın.
Kask vardı ya bak. Orada yelek de var. Arkadaşlar bu, bunun dürbünü çok.
Ahanda adam var Yiğit, sık. Yiğit çık çık, ben alırım.
Puh! Puh!
Yiğit bırak ben alayım bari.
Puh!
Benim hiçbir şeyim yok.
Aa, anne. Anne. A, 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 adama ne yaptım? Ben aşkı silahsı yo yo yapmadım.
Yiğit kıyafetini alma.
Kaya. Tamam gel devam.
Bakayım nasılmış kıyafeti.
Bak şöyle giy bak. Böyle.
Yok ya.
Oo, orada kırkıya. Aha adam var. Adam var, dur dur.
Yiğit ben öldüreyim.
Af, dur tamam ben ben bir şey yapayım. Aa, Emir.
Öldürdüm.
Kilini de çektim mi?
Çıktım.
Adam kaçmış bile. Bana var ya şuradan bir tane silah bıraktın mı?
Al bıraktım.
Varmış. Mu, mu Murat varmış.
İyi bak.
Bunun dürbünü seviyorum bunun.
Yiğit gel.
Bak bunun dürbünü iyidir. Dur daha derken şuna bak lan. Şunun dürbüne bak. Bak bu, bu bunun dürbünü kötü. De güzel ku, kullanılır o. İk, ikimiz ise ik, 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 ikimizinki dür, dürbünü kötü ama kar, karakterleri iyi. Silahları iyi. Ya ben po pompalıyla geleceğim diyeceğim de pompalının mermisi çok az. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar nedense biz konuşamıyoruz. Daha de, demin adam öldürdük.
Evet gördüm.
Gördüğünüz gibi kill aldık.
Ben o o da a, a, adamı bir kere kafasından kafasından pompalıyla
Sonra ben hep hep kafasından vurdum.
pompalıyla vurduk arkadaşlar.
Ben bir ben de bir adam öldürmüştüm. Onda da hep kafasından vurdum. Adam mı var?
Bakıyorum sadece.
Yok değilmiş.
Dur, silah sesi geliyor arkadaşlar.
Ben, ben yaptım onu Emir. Emir.
Hı.
Sen neredesin lan? Şimdi geliyorum.
Arkadaşlar P U B G Mobile yazacak. Şurada yazıyor.
Mobile.
Mobile diye şurada leşin yanında yazıyor. Onu yükleyeceksiniz Play Store'dan. Ayarlamaları yapacaksınız. Sonra böyle oyna, oynayabiliyorsunuz isterseniz.
Pa P U B G'de Emir, Emir, Emir'in adı E M R Boys. Benim benimki.
Yiğit, kuzenimin adı da Cumhuriyet on Y. Kuzenimin adı da Cumhuriyet on Y. Benim adım da E M R Boys.
P U B G'de biz çok iyiyiz.
Ayak zannettim bunu.
Yuh. Yuh artık sen de yani. Ya ben
Arkadaşlar bizim uçağımız buraya inmiş.
pompalı kalsın da dur. Şunu bir güzel silah varsa değiştireceğim. Bak.
Burada yok.
Boş. Abi bu burada ye ev mi olur? Emir etten bu bizim uçak. Benim param yok mu la?
Arkadaşlar bizim bizim uçak buraya çakılmış.
Ama bizim para yok.
Tepesine çıkacağım.
Tepesine çıkılır.
İçine gireceğim.
<laughs> Ha, dur. Ben de tepesine çıkacağım.
İçine girdim, burada pusu kurdum.
Be, benim pusum da bura. Buraya oturacağım. Buradan beni herkes görür ya. Dalacağım onları. Aa. Aa dur.
Benim benim pusum burayıydı.
Aa dur. Adam var. Dur. Dur, dur Emre, öldürürüm ben onu. Oy çok çok iyi değil miydi Emir? Adam ta şurada.
Biz ben benim şeyim bura bak. Şuradaki yeri görüyor musun?
Oy abi. Seni ben nasıl kilini çektim ama ha.
Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz ya.
Bak. Şunu bir değiştirelim.
Ben P U B G'yi daha dün yükledim. Bu kadar proyum.
Tamam.
Benim arkadaşlar ben pusuya girdim burada.
Hmm.
Hiç kimse göremez beni.
Aa, aa, arkadaşlar.
Bak buradayım. Şuraya bir gel. Uçağın önüne.
Gördüm gördüm. Aa, arkadaşlar ben o, o uçağın
Yiğit sen de yanıma kur.
yok ben o uçağın tepesine çıkıyorum. Dürbü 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 adamları
Yiğit bana güzel dürbünlü şey varsa versene ya.
Araştırıyorum. Yok ya bak, karınki de şöyle, bununki de böyle.
Ha.
Aa, an, anlaşılmıyor. Dürbünler kötü ama ben, ben oynarım. Ben burayı çıkıyorum, çömeliyorum. Aa, adamlar beni görecek. Gerekirken de sıkmaya çalışacak.
Beni?
Seni de gö seni görmezlerse sen çok iyi kurmuşsun. Bak bu bunun dürbünün ana nasıl bak, istersen bu bunu sıkarsın. Aa dur. Doğru mu?
Evet.
Ha, adam sandım ya.
Daha demin uçak bıraktı ya.
Emir, Emir, aa, alana girelim mi? Aa, alandayız da. Zaman
Ay yere düştüm. Geldim.
alan tepedeyim.
Neredesin?
Ya Emir burada kalalım.
Ben de geliyorum.
Te tepeye mi?
İkimiz aynı anda şakır şukur sıkarız. Sen tepeye nasıl çıktın?
Ya, Emir bence birimiz aşağıda olsun. Birimiz aşağıda olsun. Sen, aa, sen mi olacaksın?
Ben şuraya kuracağım bak.
Ben de bu ben de buraya doğru bakıyorum. Pompalının son hayatını yaşayalım biraz Emir. Pompalının dürbünü çok kötü lan.
Bak ben şuraya kurdum, şuradan sıkacağım. Yiğit bak ben buraya kurdum, buradan sıkacağım.
Emir, Emir, Emir senin pompalıyı pompalıyı aldım.
Yiğit sanki şurada adam var arkadaşlar. Da bizden miler?
Evet. İki yazalım edenler bizden. Tayfun, Bora. Tayfun'muş lan ben, ben ona Tayfan dedim. Görün bizi, görün bizi diye havaya sıktım.
Arkadaşlar sence ben buraya kurmamı, buraya kurmamı istiyorsanız abone. Şöyle Allahu Ekber. Buraya kurmamı istiyorsanız like. Sonra göstereyim.
Son elli yedi kişi.
So-
Son elli yedi kişi.
Allahu Ekber, ben düşüp duruyorum ya. Pardon da.
İyi.
Aa, alan yaklaşıyorlar. Neyse.
Arkadaşlar eğer burayı tutturabilirsem. Ha. Eğer buraya kurmamı istiyorsanız abone ve like. Kuzenim sen söyle, bence abone ve like değil mi? Bence buraya.
Evet, çok iyi oldu.
Kuzenim abone ve like diyor.
M yedi yüz buldum arkadaşlar. Bunu önceden şu şurada ben adamı öldürmüştüm ya.
Nerede buldun?
Hmm, ondan çıktı. O, o dur. Dur Emir.
Adam mı? Yiğit bana sal Allah aşkına. Yiğit bana sal.
Nişanda duruyor mu?
Arkadaşlar bir adam öldürdüm. Gli diye. Sen hayırdır bana sıkıyorsun?
Allah. Düştüm.
Al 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 al.
Bari bari şuradaki po, po, pompalıyı değiştireyim oradan. Şurada bir pompalıyı değiştireyim silah varsa. Scarlet ile değiştiririm. Scarlet'in de mermisi yokmuş.
Hemen ben içecek içeyim Pepsi'mi.
Scarlet'in de mermisi yok.
Yiğit şuraya birden ya. Şurada kim var?
Kimse yoktur ki burada.
Ben buraya pusu kuracağım ha.
Bana mermi lazım. İşte çok mermi lazım.
Ben uçağın şu tarafına çıkacağım.
Emir bence beni takip et. Alan gelirse yanarız.
Arkadaşlar bence bu maç çok iyi oynayacağız.
Galiba. Yani yanımızda olan da bu bu karşı takımda olan bu Buank vardır. Karşı takımda arkadaşlar Buank varsa dın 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 dik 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 dik. Oyunun birincisi, ne ara öldün sen ya? Ne ara öldün?
iki, üç ve dört kaldı bir tek oyunda. üç ile dört benim. E M R boş yazan benim üç olarak. Cumhuriyet on ile dört olarak da kuzenim.
Abi bana mermi lazım. Aa dur şuradan şu şu Scarlet'i dedeştireyim.
Yiğit bekle ya.
Neredesin ki lan sen?
Ben sana tam benim daha yüz yetmiş dokuz metre var.
Yüz, yüzlerdesin şu an. Ot, otur. Arkanda adam var, dur. Ya öldürüyor mu Em, Em, Emir onu ben? Emir bu bu ben ben, ben o geriye doğru doğru mu gidiyorsun?
Bekle şu adamın şeyini aldım.
Bari biz Emir o orada o kişi bana mı bıraksaydın lan?
Ne yapayım? Senin canın az. Benim bir sürü şeylerim var. Kullanacak. Kullansana sen de. Ben seni beklerim. Gelirim gelirim. Gelirim gelirim. Gelirim gelirim.
Yeter bana bu bu can.
Gelirim gelirim. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz ya biz. Yiğit sen o sen o eve bak, ben şu mavi eve bir bakayım.
Şu şeyleri değiştireceğim. Budur. Bulduk bir tane silah da. Ne bulduk? E, M dört yüz on altı. Durun kankalar. Adam var.
Hani
Dur Emir. Almasın. Ya yakın. Emir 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 geliyorum ben. Emir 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 Emir
adam nerede onu söyle, ben de öleceğim. Yiğit gel evin içine gir be.
Emir o Emir Emir Allah Emir Emir Allah adam arkamızdaydı.
Yiğit bak.
Emir adam arkam.
Ya sen yapacaksın diye ya. Öldüm ya.
Çıkıyorum ben.
Niye? Arkadaşlar bu bugünlük bu kadar olsun. Bay bay.